Hatun'u bilmesem büyü yaptı da ölümden döndü. Kuduz köpekleri mestane çevirdi diyeceğim. Aziz Mahmud Hazretlerinin kerameti bu elbette. Kızı tüfek mermisinden koruyan muskayı o vermiş.
Kimsenin yapamadığını yaptı demek. Esaslı hatunmuş vesselam. Ne diyelim, Allah razı olsun. Menekşe, Şifacı Hatun'dan hala haber yok mu?
Ümidinizi kırmak istemem sultanım. Lakin gelse ne fayda? Elinden bir şey gelmez.
Cılız bir umut bu tutundu. Ben şimdi evladım için o cılız umuda dahi muhtacım.
Ulufe'ye kadar ahali bekler. Sonrası fırtına, boran. Raşa Hatun hayatta olsaydı belki karnında bir şehzade taşıyordu.
Raşa kim Mustafa olmadıktan sonra? Yansın bu saray. Yıkılsın hanedan kimin uğrunda?
Dur bakalım. Nereye hatun?
Nasip Ağa. Bırak geçsin. Sultanlarımızın haberi var. Acele et hatun. Bir an evvel çıkmamız lazım.
Menekşe? Neredesin sen? Hı? Dilruba Sultanımızın yanından ayrılma demedim mi? Kim bu hatun? İblisin mahlukat! Ne halt etmeye geldin sen? Büyü mü yaptınız yoksa? Ağalar, alın şunu.
Onun suçu günahı yok. Ağam dua okumaya geldi sadece.
Duaymış. Sen onu benim külahıma anlat. Düşün önüme. Vallahi dişlerini sökerim senin, şu yaşlı koca karıya benzersin. Düş önüme.
Sultanım, Halime Sultanım. Hatun burada. Şifacı geldi.
Günlerdir bütün gücümle seni çağırıyorum. Şükürler olsun geldin.
Bir tek beni değil sultanım. İki alemden, toprağın altından ifritleri, erlikleri, cümle karanlığı çağırmışsınız.
Evladımı iyileştirebilir misin? Bu illetin dermanı var mıdır sende?
Her derdin bir dermanı vardır.